Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde messagebox kullanımını anlatacağım. Yani kullanıcıya herhangi bir mesaj verdirtme olayı. Bir adet buton koyalım. Mesajı göster yazalım butonun ismine. Çift tıklayarak butonun click eventine girelim. Click eventine messagebox show, yani message box görüntüle, csharpproje.com yazalım. İşlemimizi bitirelim. Programı çalıştırıp messagebox mesajı göster butonuna bastığımızda bize ufak bir mesaj kutusu açılıyor. Fakat gördüğünüz gibi başlığı yok. Bir de sadece tamam butonu var. Biz bunu değiştirebiliriz. Bunu değiştirmek için messagebox show C# projede yazalım. Burada yazıyor virgül koyduktan sonra. String caption, yani başlığımız. Başlığımız başlık olsun. Daha sonra virgül koyduğumuzda ise messagebox buttons yazıyor. Yani tamam butonu yerine herhangi bir buton gelmesini sağlayabiliriz. O cancel diyelim. Virgül. Messagebox icons. Icon. Bastığımızda mesajımızın sol tarafında bir ikon belirmesini sağlarız. Örneğin information diyelim. Bu değişkeni çalıştırdığımızda butona basarsak gördüğünüz gibi başlığımız başlık olarak değişti. Metnimiz C# proje. Bir adet ikon eklendi ve tamam ve iptal butonları eklendi. Bu butonlara işlev kazandırabilmek için if yapısını bilmemiz lazım. Bir sonraki dersimizde if yapısını anlatacağım. If yapısında ise message box ile ilgili örnek vereceğim. İyi günler.